Kefaret arayacak başka yol bulamadım. Bunlarla onun kapısını vuracak, ben de ya Resulallah diyeceğim. Bir onun kapısında, ben de demek bana beynimde tınlayan davul sesi gibi çirkin gelir. Ama onun kapısını vururken ben de ya Resulallah, ben de her vadide yüz bin geda ya Resulallah diye inlerken ben de ya Resulallah kapına geldim, boynu buruk, beli bükük, iki büklüm. Sen keremkanisin, keremkana yakışır mı kerem kesmek gedalerden? Bir dilenci işte bak torban boynumda, dağarcığım boynumda, kapına dokunuyorum, hiç kimseyi boş çevirmemişsin. Nasıl çevirirsin ki Allah sana وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَقْهَرْ. Yetimi kınama, hor görme. Kapına elini açıp dilenci olarak gelenleri de sakın kapından kovma. Unutma ki sen de benim dergâh-ı nezd-i üluhiyetimde bir dilenciydin. Fıtraten, vicdanen ne istedin ise Allah onların hepsini sana lütfeyledi. Ve işte biz hepimiz Hazreti Muhammed'in kapısında وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَقْ وَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Yetimin başına kalkma, kınama, kovma. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Dilenci irdeme, kapından kovma. Hepimiz onun kapısına gelmiş. Ben Duha Sure-i Celilesini okurken daima bunu böyle düşünür, boynumu büker ve derim ki ben de yetimim ya Resulallah, ben de sailim ya Resulallah, hakkın dediğini senden istiyorum. Yetimi, saili kovma kapından. Hepimiz boynu buruk onun kapısının yetimleriyiz. Elimizden tutarsa bir şey oluruz, ortada bırakırsa heder olur gideriz. Heder olup gidenler gibi ne büyük mantıklar, ne muhteşem muhakemeler, ne müthiş dimalar yıkılıp gittiler. Hiçbir yere varamadılar, hiçbir şey olamadılar. Çünkü Hazreti Muhammed hesabına, daha doğrusu onun dümeninde oturduğu vapuru kaçırdıklarından dolayı boyunları buruk, iki büklüm sahilde kala kaldılar. Hazreti Muhammed'i kaçıran, onun vapurunu kaçıran herkes sahilde kala kaldı. Ve işte bizim asırlık ızdırabımızın manası da budur. Ona ulaştırma. Yeni bir simitle mi, bir yelken icat ederek o gemiyi arkadan yetişmekle mi, ya Muhammed dur biz kaldık buradan demekle mi sallallahu aleyhi ve sellem? Ona yetişmeye çalışmak. Ona yetişemeyenler hiçbir şeye yetişememiş, aklının altında kalmış, ezilmiş, zayıf muhakemesinin altında kalmış, ezilmiş, bencilliğinin altında kalmış, ezilmiş, zavallı ilim adına dedikodunun altında kalmış, ezilmiş, derbeder, perişandır.